Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Tel Aviv'deki basın toplantısında, İsrail ile Filistin arasında barışı sağlamanın tek yolunun Filistin halkının kendi devletini kurması olduğunu söyledi. Türkiye'ye de gelecek olan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, 7 Ekim'den sonra ikinci kez gittiği İsrail'de konuştu. Başkent Tel Aviv'deki basın toplantısında, İsrail ile Filistin arasında barışı sağlamanın tek yolunun Filistin halkının kendi devletini kurması olduğunu söyleyen Blinken, İsrail'in de Filistin'in de güvenliğinin tek garantörünün bu çözüm olduğunu belirtti. Blinken, şiddet döngüsünü sonsuza kadar sona erdirmenin tek yolu bu, dedi. Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugaylarının 7 Ekim'deki Aksa Tufanı operasyonu sonrası İsrail, Gazze'ye bombalar yağdırdı. Tel Aviv yönetimine ilk günden itibaren her türlü desteği veren Washington yönetimi, İsrail'in hastane, cami, okul, kilise dinlemeden kadınları ve çocukları katletmesi ABD'yi de uluslararası kamuoyunda zor duruma düşürdü. Eleştirilerin hedefindeki Biden yönetimi, tutumunu biraz da olsa insani tarafa çekti. Ateşkese yanaşmasalar da Refah'tan insani yardım tırlarının girmesi için çatışmaya aralar verilebileceğini ifade ettiler.